Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alman gazetesi Ukrayna savunması Türk teknolojisine güveniyor dedi. Alman Bild gazetesi Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşta kullanılan silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB2'lerden övgüyle bahsetti. Almanya'da yayın yapan Bild gazetesinde Ukrayna savunması Türk teknolojisine güveniyor. Umudun silahı Bayraktar başlığı kullanılan haberde TB2'lerin 3 kıtada Rus askeri teçhizatını yok ettiğini vurguladı. Bayraktar'ın Suriye, Ermenistan ve Libya'da Rus yapımı Pantsir S-1 uçak savar sistemini imha edebildiği aktarılan haberde Ukrayna'da birçok Rus askeri teçhizatını ortadan kaldırdığına işaret edildi. TB2'nin savaşın seyri üzerindeki etkisinin henüz tam belirli olmadığına işaret edilen haberde ancak Bayraktar Ukraynalılara umut veriyor. Ukraynalılar Rus işgalcilerle alay ederek Bayraktar hakkında şarkılar bile söylüyorlar ifadelerine yer verildi. Teknik detaylara da yer verilen haberde 2015'ten bu yana kullanılan Bayraktar'ın 24 saate kadar harekat sahası üzerinde kalabildiği ve buradan hassas güdümlü mühimmat ateşleyebildiği, 7 kilometreden uzun uçuş yüksekliği sayesinde uçak savar sistemlerinden kurtulabildiği kaydedildi.